Evet. Anladım, anladım. Yok, gayet iyi anladım. Bundan sonra ona göre davranacağız. Ne yapalım? Size de, size de. Yahu İfo, enteresan değil mi?
Vallahi öyle. Hayret, hiç beklemezdim böyle bir şey. Ne yapsak?
Yahu adam açık açık söyledi işte. Bundan sonra demek ki Aslı ile Cem konusunda biz de ona göre davranalım. Değil mi? Ne yapalım?
İyi. Aman da aman. Minik kuşuma bakar mısın ne kadar yakışıklı olmuş Tahsin.
Ya bırak anne ya. Bayram çocukları gibi oldum ya. Maymun gibi oldum ya.
Ya bir şey değişmedi yani.
Sen kendine bak be. Şuraya bak, çilek reçeli. Yarım saattir hazırlandın, ortaya çıkan sonuca bak. Tüdanya.
Şşt, şşt. Hadi bir bayram resmi çektirelim bari.
Ay bir resim eksik.
Efendim?
Kim çekecek baba ya?
Canım ne var? Birbirimizi çekeriz.
Ay ilk gelen misafire önce likörünü, sonra çikolatasını veririz, sonra da eline makinayı veririz, çat çekiverir resmimizi.
Yaşa İfo. Öyle bir besbedava şeker yedirmek yok. <laughs>
Yok. <laughs> Değil mi?
Ha, aman, aman ne güzel. Eğlenceden öleceğiz yani.
Ya bayram yıkılıyor hakikaten ya.
Bütün keyfimi kaçırıyorsunuz yani.
Yok babacığım, ben ondan demedim ya, espri yapacaktım. <laughs> Şimdi damat adayımız uzun beyler de teşrif edecekler ya, fotoğrafları o çeksin diyecektim. O biliyorsunuz şipşakçı, asıl mesleği onun o yani, ondan yani. <laughs>
Aa, Allah yazdıysa bozsun.
Eski damat adayı demek istiyorsun herhalde.
Cem'den bahsetmeyin şimdi burada. Bitti o iş. Tarih oldu, tarih.
Kızım ofiste görüşmüyorsunuz değil mi?
Yani görüyorum tabii ama...
Aman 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 aman. Yani icap ederse ayrıl o dergiden.
Ayrıl vallahi.
Ne kadar sevindim ayrılmanıza evladım bilemezsin. Oh dedim vallahi.
Ben de ben. Olmazdı bu iş. Bu yaşta. Genç adam hayat boyu tek bir kadınla yani. Pes. 20 sene sonra ne olacak? O kız gelecek 50 yaşına. O yaştan sonra sen oturup gözlerinin rengine mi bakacaksın ya?
Öyle mi?
Yani ben senin için söylemiyorum kalem müdürü. Ama biz oğlanla ilgili başka bir şey anlatmaya çalışmıyor muyuz?
Aa, evet, evet. <laughs> Cem, evladım, Aslılara bayram ziyareti falan yapma gibi bir niyetin varsa Allah aşkına vazgeç. Bak lütfen.
Yok öyle bir niyetim anne. De niye siz böyle Aslı hakkında ileri geri konuşuyorsunuz ki?
Evladım, ayrılmadınız mı? Bitmiş gitmiş o iş.
Bırak evladım Allah aşkına ya. Çık piyasaya. Ne güzeller var.
Niye Aslı da güzel baba? Anlaşamadık o ayrı.
Bıktım bu Aslı'dan yani. Bunun Ayşe'si, Fatma'sı, Ebru'su yok mu? Bak mesela Ebru ismini ben çok severim. Nedense kumral kadınlara Ebru ismi çok yakışır.
Aslında hakikaten ya ayıp da oldu annesine babasına. Şöyle bir 5 dakika bayram ziyaretine uğrasam mı acaba ya?
Sakın ha!
Ne gerek var evladım? Değmez, bırak.
Nezaketen.
Evladım, dilediğin kadınla birlikte olabilirsin ama o kız hariç. Bak bunca yıl sonra baba olarak yani ağlım koyun.
İyi bayramlar Tahsin Bey amcam.
Sağ olun Burhan Bey, sağ olun.
İyi bayramlar İffet abla.
İyi bayramlar Burhan Bey.
Bayramınız mübarek olsun. Delo anne iyi bayramlar. Evet, burada
Aa, buyurun, buyurun.
Ben oturayım o zaman.
Gözünüz aydın anne, baba. Beklediğiniz misafir geldi işte. <laughs> Biz gidebilir miyiz artık?
Aa, Volkan.
Nasılsınız Burhan Bey?
İyiyim, nasıl olsun? Şunu vereyim ben size de.
Ah çok teşekkür ederim zahmet.
Biraz burukluk var tabii içimde. İnsan psikolojisi. Onlar orada ayrı, ben burada ayrı. Biliyorsunuz benim aile Tokat'ta. Ben burada yalnız. Bazen böyle evde böyle şekerlere bakıyorum. Şekerler bak bak.
Ah vah vah.
Ya, duyuyor musunuz çocuklar?
Volkan şunları seçip seçip iyilerini yeme be. Ayıp.
Sana ne lan sarı? Aa, istediğim yerim. Sıkıntıdan kendimi yemeğe verdim.
Eski günler ne kadar güzeldi değil mi? Yani ne bileyim aile sıcaklığı, birlikte yemek yemek, bayramlaşmalar, tokalaşmalar, giyinmeler, birlikte hareket etmeler. Ondan sonra akrabaların gelmesi. Şimdi bunların hiçbirisi ortada yok. Herkes bireysel. Neyse.
Ah Burhan Bey, biz bekleriz hep bayramda çoluk çocuk hep birlikteyiz.
Ya. Çakıldık buraya biz.
Tabii tabii. Gelin hep beraber otururuz.
Ya ne mutlu bize.
Aslı, likör ver lan bana.
Hepsini sen içtin zaten be, alkolik.
Bak delireceğim şimdi sıkıntıdan kendimi liköre verdim. Likör ver bana!
Ah, kusura bakmayın Burhan Bey. Bunlar iyice şımardılar.
Olsun Tahsin Bey amcam. Sonuçta kanları deli. Genç ya. Deli bakman lazım.
Ya ya.
Likör.
O eve gidilmeyecek Cem.
Ya niye anne, niye?
Evladım bir bildiğimiz var ki böyle konuşuyoruz.
Baba bak ne biliyorsanız bana burada söyleyin ya.
Cem, o eve gitmeni yasaklıyorum oğlum.
Anne sana ne?
Evladım senin bir asistanın vardı. Neden bize gelmiyor?
O da seni ilgilendirmez Bülent.
Tabii de. Ya Cem evladım biz ailen olarak Aslı'yı tasvip etmiyoruz. Böyle gerekiyor.
Ben bu yaştan sonra sizi dinleyecek değilim herhalde değil mi? Koskocaman adam oldum ben ya. Tamam Aslı'yla ayrıldık. Tekrar birleşmek gibi bir niyetim yok. Ancak annesine babasına bayram ziyaretine gitmek için sizden izin isteyecek değilim herhalde yani. Allah Allah ya.
Gördün mü?
Çocuklar kurabiye alsanıza.
Anne şeker komasına gireceğiz artık ya.
Aslı, kaç gün kaldı?
Ha?
Bayramın bitmesine kaç gün kaldı?
Daha birinci gün bitmedi.
Çatlayacağım ya. Ben bakayım, ben bakayım. Bir değişiklik olur değil mi anne? <laughs> Dışarı çıkmış gibi olurum. <laughs> Bir volta olur. Hapishane gibi oldu zaten hep. <laughs>
Ne güzel değil mi Aslı? Gelen, giden.
Çok.
Merhaba Volkan. İyi akşamlar efendim. İyi bayramlar.
Hoş geldin uzun. Benim de mutluluğum eksik diyordum. Sen geldin tam oldu vallahi.
Hoş geldin Cem, nasılsın?
İyiyim, siz?
İfo ne yapıyorsun?
Aa,
Merhaba, merhaba.
Merhabalar efendim. Aslı nasılsın?
İyiyim, çok mersi. Çok teşekkürler Cem.
Ay, gene mi çikolata? Öf.
tam da yemek saati değil mi Tahsin?
Sorun değil ya, ben yerim onu. İyi ki getirdin. O işe bakıyorum ben bayramda. Evdeki çikolataları yiyorum ben.
Efendim malumunuz biz Aslı ile ayrıldık. Ama iş yerinde iş arkadaşı olarak birbirimizi sık sık görüyoruz. Ben de hani bu arkadaşlığı fırsat bilerek buraya bayramınızı tebrik etmek için geldim. Hani görüşemedik.
Niye efendim? Geçen hafta görüştük ya doğum gününde.
Her hafta, her hafta böyle.
Bence çikolatayı bıraktığına göre gidebilir değil mi?
Volkan.
Niye doğru söylüyor? Ayrılmış iki insanın sık sık görüşmesi doğru değil.
Cem evladım sen artık bu eve gelme. Yersiz oluyor yani.
Zaten Aslı'ya da işi bıraktıracağım. Nedir o öyle ya? Her dakika burun buruna böyle.
Allah Allah. Lan uzun, sen ne yaptın böyle herkes senden nefret ediyor ya?
Anlamıyorum ki. Annemler de buraya gelmemi pek sıcak karşılamadı yani.
Oğlum senin anlayacağın Aslı'nın seninle görüşmesini yasak ettim. Bunu bil.
Ne?
Baba lütfen ya, ne oluyor size böyle?
Babalar bilir kızım. Onların işine karışılmaz. Öyle diyorsa vardır bir bildiği.
Bayram tebriğini yaptıysa oğlum yeter. Biz yavaş yavaş sofraya oturacağız. Hem o değerli anneni babanı da yalnız bırakma.
Peki efendim, özür dilerim ben. Rahatsız ettim.
Cem. Cem, çok teşekkürler geldiğin için. Çok naziksin.
Aslı ne oluyor ya?
Anlamıyorum ki.
Hadi oğlum. İyi geceler.
Aslı kızım, bu çocukla herhangi bir yerde herhangi bir şey konuşmanı yasaklıyorum.
Niye baba?
Öyle. Babalar bir şey bilir de söyler.
Vallahi ben zamanında söyledim ama dinlemediniz ki beni. İş işten geçti tabii.
Aman evladım. Aman bu son görüşün olsun o kızı.
Aa, abartıyorsunuz ama anne ya. İşe de mi gitmeyeceğim yani?
Gerekirse gitme yahu. Daha genç, daha güzel kızların olduğu bir dergiye geç. Ne ya? İki güzel omuz için. Bu yıllar bir daha geri gelmez evladım.
Ya ben sizi anlamıyorum ha. Aslı'nın annesi babası da çok soğuk davrandı bana. Hayırdır?
Tamam işte. Düşman aileler, ümitsiz aşk, impossible. Zorlama, unut gitsin.
Aa, Aslı hoş geldin.
Merhaba. İyi bayramlar.
Hiç gerek yoktu kızım.
Matmazel, gereksiz bir ziyaret.
Evdekiler nasıl?
İşte bildiğin gibi.
Ya buradakiler de öyle, otursana.
Nasılsınız?
Aranıza mesafe koyarsanız daha iyi olacağız.
Babacığım, bak Aslı bayramınızı kutlamaya gelmiş. Nasıl konuşuyorsunuz?
Evladım gerçek bu, realite.
Biz kızı istemiyoruz. Onun ailesi seni istemiyor. Zorlamayın evladım. Zaten ayrıldınız. Ayrılmadınız mı?
Ayrıldık ama...
Ama ne? Ama ne?
Tamam ben kalkayım o zaman.
Anne nasıl konuşuyorsun? Baba anneme bir şey söylesene ya.
Kalem müdürü haklı Cem.
Ben sizin görüşmenizi istemiyorum evladım. Bunu da böylece bilin.
Anne nasıl konuşuyorsun? Aslı, Aslı! Al gitti işte. İnanamıyorum anneciğim ben sana ya. Ya neden böyle yapıyorsunuz siz?
Var mı bildiğimiz herhalde?
İyi akşamlar. Hayırlı bayramlar anneciğim.
Ah sana da minik kuşum.
Hayırlı bayramlar babacığım.
Sana da yavrum, sana da.
Hayırlara vesile olsun inşallah.
Anneciğim iyi bayramlar.
İyi bayramlar güzel kızım benim.
Babacığım iyi bayramlar.
Sana da yavrum, sana da.
Abicim.
Güzel kardeşim hayırlı bayramlar.
Abicim iyi bayramlar sana da. Şeker bayramında. Şeker.
Teşekkür ederim evladım. Teşekkür ederim. Hiç zor değilmiş değil mi?
Babacığım bizim herhalde biraz sinirlerimiz gerildi de ondan şey yaptık.
Ya aileyle böyle birlikte olmak daha sıcak, daha güzel bir ortam falan yani.
Ya bak nasıl adam oldular İfo.
Mum oldular, mum.
Ben bir Selin'e bir şey söyleyeceğim. Kapıdan geleceğim.
Selin'le Burhan akşam yemeğe geliyorlar zaten.
Öyle mi? O zaman ben gideyim Selin'e şey diyeyim. Valizimi getir gelirken diyeyim. Onu hatırlatayım, geleyim.
Babacığım isim şehir oynarız değil mi? Ben odama gidip kağıt getireyim. Tamam.
Nasılsın?
İyiyim. Nasıl çıktın evden?
Çekimim var dedim sen.
Selin'e uğrayacağım dedim.
Fazla vaktimiz yok değil mi? Bütün bu yasakların karşısında durmamız lazım.
Bizi engelleyeceklerini sanıyorlar ama yanılıyorlar.
Gerekirse gizli gizli görüşürüz.
Her şeyi yaparız.
İfo, ne oluyor kuzum?
El ele konuşuyorlar, tam tahmin ettiğimiz gibi.
O zaman ben Bülent Bey'i arayayım, haberi olsun adamın.
Niye düşman böyle bunlar birbirlerine?
İşte düşman aileler. Bütün koşullar aleyhimizde.
Ama biz yılmayacağız.
Biz bu yola baş koyduk.
Romeo Juliet gibiyiz.
Veya Kerem'le Aslı. Ama senin adın Kerem değil. Olsaydı tam olacaktı. Kerem'le Aslı olacaktı. Ama yanlış anlamayan Cem de güzel isim. Onu demiyorum. Ben başka bir şey anlatmaya çalışıyorum. Anladın sen onu.
Anladım ben sevgilim. Uzatma yani.
Şaşılacak şey Bülent Bey. Tam tahmin ettiğimiz gibi oldu. Yani plan kusursuz işledi. Ha.
Hayret vallahi.
Yalnız ah, çok yıprattık Cem'i, yazık.
<laughs> Yazık olur mu azizim? Bizim Sedef Aslı'ya neler söyledi sağ olsun. Ama bu iş böyle olacak. Bu çocuklar şımarık çocuklar. Bütün koşullar uygun olunca ufak tefek şeyleri kafalarına takıyorlar. Halbuki aşk yasak olmalı aziz.
Vallahi haklıymışsınız. Bravo doğrusu. Demek ki yasak olunca tatlı oluyor.
Sedef Hanım'a selam söyle.
İfo'nun Sedef Hanım'a selamı var efendim. Sağ olun. O da sana selam söylüyor. Tabii tabii. Yakında görüşürüz herhalde. Hadi hayırlısı. <laughs> Sağ olun.
Hiçbir güç ama hiçbir güç bizi ayıramaz.
Asla.
Aşkım.
Aşkım.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.